Veya AT5'ten sonra F7'ye de. Buna at F5 var galiba.
Oy, sanki at F5 var. Evet.
At F5 kale D8 mat teması var.
Tamam, bitti. Evet, işte roksuz oynamayın arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Hele ki beyazın taşları daha fazla oyundayken yani orada F5 oynamak yerine rok atsaydı bence o kadar kolay kaybetmeyeceksin.
Vallahi Vidit biraz şey çocuk gibi kaybetmiş, değil mi? Yani taşlarını geliştirememiş. Aa, tamam, fil F8 F G7 galiba işte oynayarak hata yaptı. Yani ben de oynasaydım aynı hata yapardım da en azından şey düşünüyorum, tamam, Vidit gibi bir oyuncu aynı hata yapıyorsa demek ki şey normal, <laughs> evet.
Normal yani o kadar da şey yapmamak lazım.